I've been zoning, I've been zoning.
Burası Diyarbakır, D T S O'da en güzel eğitim. Bu okulda duyanlar geliyor. Bu
Herkes bu okuldu değil mi bizdeki? Herkes dıtso mutallı.
okula okul sahibi Fethi Hoca burada. Gelen görüyor eğitim burada. Disiplin hepsi had safhada. Demokrasi dersen Fatma Hoca burada. Mühendis olan herkes buradan. Rehberlik hocamız İlyas Hoca burada. Okul sonunda notlar parça. Kaldığın dönem sonu sınıfta. Geber Hoca varsa işler yolunda. Gevezelik yapma onun yanında. Görürsen seversin onu elbet.
Ah!
Görürsen seversin onu elbet. Mütalip Hoca'yı görürsen korkma. Seversin onu. Tanıdıkça Umut Hoca'yı da sakın unutma.
Arkadaşlar ben bu şarkının e, bir farklı bir versiyonunu buldum bu arada geçen gün. E, size gösterecektim. Tabii nasip olmadı. Şimdi bari tam konunun üstüne gelmişken. Tam konunun üstüne gelmişken.
Burası Diyarbakır, D T S O'da en güzel eğitim. Bu okulda duyanlar geliyor. Bu okula okul sahibi Fethi Hoca burada. Gelen görüyor eğitim burada. Disiplin hepsi had safhada. Demokrasi dersen Fatma Hoca burada. Mühendis olan herkes buradan. Rehberlik hocamız İlyas Hoca burada. Okul sonunda notlar parça. Kaldığın dönem sonu sınıfta. Geber Hoca varsa işler yolunda. Gevezelik yapma onun yanında. Görürsen seversin onu elbet. Görürsen seversin onu elbet. Mütalip Hoca'yı görürsen korkma. Seversin onu. Tanıdıkça Umut Hoca'yı da sakın unutma.
Motherfucking Mütalif Hoca. Evet. Bitti.